Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Fox TV'nin sevilen dizilerinden olan Tozlu Yaka dizisinin kamera arkasından yepyeni görüntüler getirdim. Dizinin çekimlerinden hızlı devam eden muhteşem kareleri sizler için paylaşıyorum. Oyunculardan muhteşem set görüntüleri gelmeye devam ediyor. Sevilen dizi Tozlu Yaka'dan sizler için yepyeni kareler getirmeye devam ediyorum. Tozlu Yaka dizisi bu sezonun yaz dizilerinden, sevilen dizilerden biri oldu. Tüm diziler finale çıkarken Tozlu Yaka istekçileri üzerine devam ediyor. Güzel ve sevilen diziden sizler için kamera arkası muhteşem kareler getirmeye devam edeceğim. Eğer sizler de Tozlu Yaka dizisinin kamera arkasından eğlenceli ve renkli görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşçakalın, iyi seyirler.